Merhabalar. Bugün yakın zamanda izlediklerim serisinin üçüncü bölümünde yine üç filmin incelemesiyle karşınızda olacağım. Ee, sırasıyla Stars at Noon, Amsterdam ve The Quiet Girl filmlerinin incelemesini yapacağım. Ee, dilerseniz başlayalım Stars at Noon ile. Ee, Claire Denis'in yeni filmi e, ve yani gerçekten aslında sevdiğim bir yönetmendir. Bazı işlerini hani çok çok büyük hayranı olmasam da özellikle Beau Travail filmi e, hoşuma giden, sevdiğim bir filmdir. E, bu filminde de, yeni filminde de e, aslında bir kitap uyarlaması yapıyor Claire Denis. E, Denis Johnson'ın kitabı bu. bin dokuz yüz seksen altıda yazılan bir kitap ve bin dokuz yüz seksen dört senesinde Nikaragua'da geçiyor. E, Nikaragua devrimi olmuş bin dokuz yüz seksen dört senesinde ve bir diktatörlük yıkılmış. O çalkantılı dönemde orada bir Amerikalı, e, gazetecinin yaşadıklarını anlatan bir kitap aslında. E, bunu pandemi dönemine uyarlamış yönetmenimiz. E, hükümet aleyhine yazdığı yazılar nedeniyle, e, Nikaragua'dan çıkamayan, e, genç bir kadının hikayesi, bir gazetecinin hikayesi bu. E, bu kadın gizemli bir İngiliz iş adamıyla, e, tanışıyor. Yalnız bu iş adamının da başı birazcık, e, hükümetle, e, belada diyeyim. Ve bu ikisi hem birbirlerine aşık olurken hem de, e, Nikaragua'dan kaçmaya, e, çalışıyorlar. Bir şekilde, e, terk etmeye çalışıyorlar orayı. E, Margaret Qualley, e, çok başarılı bence. Çok çok iyi bir oyunculuk sergiliyor ve, e, filmi taşıyor diyebilirim. E, Joe Alwyn eşlik ediyor ona. E, yani aralarındaki uyum, kimya ne kadar iyi bilmiyorum. Çok, e, beni etkilemedi. Öyle bir çok bir duygu geçmedi bana. Yani filmin, e, en güçlü yanı sanırım yönetmenin başarılı sinematografisi, görüntü yönetmeninin. Bunun dışında yani özellikle senaryoda yer yer çok fazla, e, kopukluklar, zayıflıklar var. Ve bu, e, bir noktada filmden kopmanıza neden oluyor bence. E, hani bir şekilde izleniyor ama, e, hiç böyle bir vurucu bir, e, anı yok bence. Ve akılda kalıcı olacağını da düşünemiyorum bu filmin ben. E, hani sevdiğim bir yönetmen ama çok çok iyi bir filmi değil bence. Ben, benim Stars at Noon'a puanım da beş üzerinden üç. Ee, dilerseniz Amsterdam ile devam edelim. David O. Russell'ın filmi Amsterdam, e, Silver Linings Playbook gibi, Joy gibi, American Hustle gibi filmlerin yönetmeni. E, açıkçası ben pek büyük bir hayranı değilim. Genellikle, e, Star oyuncuları bir araya toplayıp kaliteli kadrolardan ortalama ve ortalama altı işler çıkardığını düşündüğüm bir yönetmen. Ee, burada Birinci Dünya Savaşı sırasında tanışan ve dost olan bir doktorun, bir avukatın, bir, bir hemşirenin Birinci Dünya Savaşı'ndan yaklaşık on on beş yıl sonra bin dokuz yüz otuzlu yılların Amerika'sında ortak bir tanıdıklarının ölümü nedeniyle bir araya gelmeleri ve bir gizemi çözmeye çalışmaları, bir gizemin ortasında yer almaları, kalmalarını anlatan bir film. Yani bir Amerika'ya karşı komplo hikayesi bu aslında. Gerçek olaylardan esinlendiği söyleniyor filmin başında da. İşte o yıllarda da işte Mussolini ve Hitler etkisiyle Avrupa'da yer alan işte diktatörlük, diktatörlüğe dönüşecek şeyin yönetim biçimini Amerika'da da uygulamak için bazı işte grupların girişimleri oluyor ve bu girişimlerden bir tanesini anlatıyor aslında. Bu böyle bir girişimi anlatıyor. İşte Amerika'nın o kapitalizm sistemine ve demokrasi değerlerine karşı bir diktatörlük girişimi ve bunu engellemeye çalışıyor kahramanlarımız. Yani bana sorarsanız bu iki bin yirmi iki senesi için işte bu Amerikan değerleri şeyi ve işte hani bir diktatörlük karşıtı film. Yani çok eski bir politik mesaj. Ee, ve bu eski politik mesajı da yönetmen eskimiş bir anlatım diliyle bize sunuyor, e, üstüne üstlük. Yani işte flashbackler e, böyle çok ucuz duruyor. Yani anlatım stili çok ucuz. E, yani böyle aynısını neredeyse otuz otuz beş kere izlemişsiniz hissi veriyor. Yani hiçbir açıdan ben orijinallik bulamadım filmde. Ya inanılmaz bir oyuncu kadrosu var. Christian Bale, Margot Robbie, Chris Rock, John David Washington, Robert De Niro, Rami Malek, Anya Taylor-Joy, yani Michael Shannon, yani yan rollerde bile inanılmaz isimler var ama yine e, beni şaşırtmayıp yönetmen bu mükemmel parlayan kadrodan e, zayıf bir iş çıkartıyor ve seyircinin ilgisi bence film ilerledikçe daha da kayboluyor. Yani ilk yarısı yine birazcık böyle ilgi çekici başlıyor ama sonrasında yavaş yavaş sönüyor film. Ee, çok beğenemedim. Ee, yani zaten David O. Russell'ın iyi bir yönetmen olduğunu da düşünmüyorum. Ee, bu filmde de pek iyi yorumlar da almadı. Yönetmene tabii e, yöneltilen taciz suçlamaları da var. Onların da belki de e, etkisi olmuştur bu filme yapılan yorumlarda ama yani film de iyi bir film değil zaten yani. Ee, benim Amsterdam'a puanım beş üzerinden iki buçuk ve e, The Quiet Girl'le bu videodaki son filmimizle devam edebiliriz. İsmini yanlış telaffuz edebilirim. Colm Bairéad, e, İrlandalı bir yönetmen. E, onun filmi, bir İrlanda filmi The Quiet Girl. E, ufak bir kasabada geçiyor aslında. Geçim sıkıntısı çeken bir aile var. Babası biraz problemli, hafif alkolik bir e, insan ve böyle ailede çok çok e, sağlıklı bir aile değil. Bu ailenin küçük bir kızı var, Kate. Çok sessiz, sakin bir kız. Böyle dışlanan, kendi halinde bir kız. E, bu kızı zaten durumları çok iyi olmayan aile yaz tatilini geçirmesi için bir aile dostunun evine yolluyor. Orta yaşlı bir çift bu aile dostları. E, daha önce bu çift de bir çocuklarını kaybettiği için e, Kate'e böyle çok bağlanıyorlar e, zamanla ve e, Kate de aradığı şefkati orada buluyor aslında. Yani filmin tamamı aslında bu kadar. E, çok basit bir senaryo. Çok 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 basit. Ama e, yani çok samimi, çok yalın bir anlatım diliyle anlatınca bu senaryo insana geçiyor. O duygular bence geçiyor. Ee, yani içinizi ısıtacak bir film diyebilirim. Ben e, izlemenizi de tavsiye ederim. Geçen seneki e, Celine Sciamma'nın Petite Maman filmi vardı. E, ben, ben de aynı e, benzer hisler uyandırdı bu film. Oldukça basit, yalın. E, belki böyle çok çok hatırlamayacağınız ileride ama hani izlediğiniz zaman içini ısıtacak ve e, hani keyifli bir akşam geçirtecek bir film. E, kesinlikle tavsiye ediyorum. Çocuk oyuncu da Catherine Clinch e, bence çok e, iyi oynamış, iyi bir performans göstermiş. Quiet Girl'e de puanım e, beş üzerinden üç buçuk. E, bu videodaki filmler içinde en sevdiğim The Quiet Girl'dü. E, bu filmleri izlediyseniz e, sizin de puanlarınızı da yorumlarda görmek beni mutlu eder. E, Letterboxd hesabımın linkini de aşağıya yorumlara bırakacağım. E, yorumlarınızı ve beğenilerinizi e, bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.